Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin ikinci bölümünde karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi en son 11. günde kalmıştık ve 147 lira paramız var. Alay 10 liraya satıyoruz. Kalk bakalım. 147 liraya hiçbir şey alamıyoruz. O yüzden oynamaya devam edeceğiz. Bismillah deyip başlayalım. Shift hakim yapacak bakalım. Şöyle döner keselim. Bak, yeni döner bıçağı almıştık ama deneyememiştik. Harbiden de iyi kesiyor ama he. Patatesi keselim.
Ne?
Aa, dilenci geldi.
Anlaştık.
Hızlı bir şekilde verelim döneri. Sonra bakalım ona başka bir şey vereceğiz. Şöyle koyalım. Hop. Şu beyaz şeyin arkadaşlar ben hala çözemedim. İnşallah yoğurttur. Yoksa çok kötü şeyler geliyor aklıma. İnsanın aklına gelen şeyler de geliyor he. Gerçekten. Bak orospu çocuğuna bak, anasını siktiğim. Kaşılıyordu. Seviniyor bir de bedavaya aldım diye. Bir tane şuna döner yapalım. Paraları toplayalım şimdi, hırsız mırsız gelir. Sıkıntı. Evet, şuna verelim. Bak şu sadece döner istiyor. Fakir. Oo, döner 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 döner. Bakın ben kitlemi düşündüğüm için arkadaşlar şarkı da yaptım. Paraları topladım. La kalk git, sen daha 6 aylık olmamışsın, ne döner istiyorsun lan? Döveceğim arkadaşlar ya. Dayak istiyor. Hop, şuradan bir döner keselim biraz. Patates de bitiyor. Dur, hayır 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 hayır, lütfen hemen. Heh.
Sorun değil.
Getir getir getir, koy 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 koy. Lan dur. Oyundan çıktık yanlışlıkla. Of, harbi iyi para kırdık bu arada ha. Hadi hadi hızlı hızlı, yetişir mi? Yetişsin lütfen, yetişsin.
Emrinizdeyim.
Tamam, yetiştirdik. Dur bir tane daha yetiştirir miyiz lan? Yetişir gibi lan. Şuna vereceğim, meyve suyu istiyor, daha fazla para verir. Hadi 10 9. Git hızlı git. Tamam. Kapatıyoruz. Şöyle boş lavaş yapalım. Evet, gün bitti. Evet. Şimdi bakalım başka ne alabiliyoruz. Ne kadarımız var? 300 liramız var. İki şey mi alsak ya? Ya da bakalım ne var başka.
Bu döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin. Sade patates kızartma makineniz ya çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece küçük malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Abi ya.
3 adım yerine 2 adımda.
Abi bu iş yapar mı acaba ya? Arttırır mı şeyi?
Hırsızlıktan korunmak için dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesini. Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı malzemeleri
Şunu alacağım ya. 2 gün sonra parayı kırarız zaten. Abi döneri de ilk yaşıyorum he. Doğuştan dönerciyim.
Emrinizdeyim.
Harbi işimizi görecek gibi bu şeye, iki malzemesi. Bakın harbi. Şunu alalım. İlk önce şu Kobe Bryant'a vereceğim. Tamam, git Kobe Bryant. Sonra sen al. En son dilenciye verelim. İyilik önemli arkadaşlar ya. İyilik yapın. Dur bak, şunu almayı unuttum. Bak parayı da vermiyor, anasını belli değil. Bak küfür etmeyeceğim diyorum arkadaşlar her videoda ama maalesef ki ediyorum. Kötü bir şey, siz sakın küfür etmeyin. Şunları Koyalım.
Ne istersen.
Şunu otomatik koysa harbi güzel olacak da işte koyamıyor. O yandan sıkıntılı biraz. Bir de döneri otomatik kesebilsek harbi güzel olacak. Bakar mısınız, biz kesiyoruz yani. Kaşıma lan göbeğini. Göbeğini kaşıyor bak. Terbiyesizlik ya. Aa, patates bitmiş. Bir dakika kaldı. Dede bekle dede. Şu dedeye verelim yoksa bizi dövecek. Yok yok, yetişmez ya. İkisi birine yetişmez büyük ihtimalle. Bakalım deneyelim. Yetişir gibi ya. Evet, isterseniz size de şunu vereyim.
Anlaştık.
Tüh. Neyse. Günü bitirdik. Of, 182 lira kazandık bugün. Şimdi son bir kere daha oynayalım.
Anlaştık.
Şöyle doldur doldur doldur. İki elimiz olsa bayağı iyi olur yani. Şöyle düşünsenize, iki tane mouse bağlasak harbiden güzel olur da. Tamamdır. Şöyle şunları da koyalım. Şunu al, şunu al, şunu yolla. Bakın bayağı hızlı olursak gerçekten güzel oluyor. Ben dur, yanacak yanacak yanacak, aldım. Tamam, gönderelim şunu. Seni de gönderelim. Gene dilenci geldi. Ay bak şu meyve sulardan iyi para kazanıyoruz he.
Sorun değil.
Ya yanlışlıkla habire şey yapıp yapıp duruyorum ya.
Şu galiba yarım kaldı ya. Yarım bu galiba, değil mi? Yok, %100'müş lan. Ananı avradını beleşe verdik ya. Ya basmayı unuttum ya. O bir daha gelsin, ben onun annesine basacağım. O kurtulamaz benden bir dahakine. Gelsin hele bir daha. Haram zıkkım olsun, boğazında kalsın inşallah. Geberip gider umarım. Bir de %100 verdik he. Şöyle dükkanı bayağı şey yapayım.
Tabii ki.
Dükkanı iyi bir duruma getireyim. O dükkana girdirmeyeceğim ben onu. Ekmek banacak Kemal Sunal'daki gibi.